Hayırdır dayı? Seni hangi sebep tıktı mapushaneye?
Hayvan sevgisi. Kedi hastasıydım.
Nasıl yani la? Kedi falan mı kestin dayı?
Nasıl uslup bu evladım? Böyle olmaz. İçindeki güzelliği çirkinleştiriyorsun. Güzelliğini ortaya koy.
Ne diyor la bu?
Aslında çok güzelsin maşallah. Ama bunu farkında olmadan saklıyorsun. Kalk bir dans et, herkes görsün nasıl güzel biri olduğunu.
La ne diyor la bu? Sen beni ne sanıyorsun la? Kedi medi diyor la. Sen bizi tanımıyorsun dayı ama tanıtırız, merak etme. O dediğin şeyler burada geçmez. Müthiş yakışıklı aşkımız, ruhumuz, bir tanemiz, sohbet edelim mi?
Evet, yakışıklılığım doğru.
Maşallah.
Elhamdülillah. Sağ olun köpeciklerim. Sen de bir şey söyle Levent. Bir tanem bugün cildine daha bir güzellik gelmiş. Maşallah çok mükemmel bir elektrik var üzerinizde. İnsanı çok heyecanlandırıyor. Spor, sağlıklı beslenme ve dans.